Güneş yükselmeden kuşluk yerine, bir adam camiden döndü evine. Oturdu sessizce yer minderine. Kızı bayram dedi. Yalın ayaklı adam bayram dedi. Tam ağlamaklı, eli öpüldükçe içi burkuldu. Konuşmak istedi, dili tutuldu. Güç bela ağzından bir of kurtuldu. Oğlu bayram dedi. Sırtı yamalı adam he ya dedi. Gözü kapalı. Düşündü. Kış yakın, evde odun yok. Tenekede yağ yok, çuvalda un yok. Yok yoka karışmış, tuz yok, sabun yok. Avrat bayram dedi. Eğdi başını. Adam evet dedi. Sıktı dişini. Çalışsa ne iş var, ne cepte para. Dağ oldu içinde büyüyen yara. Dikti gözlerini karşı duvara. Takvim bayram dedi. Silindi yazı. Adam öyle dedi. Bağrında sızı. Döndürürse yönünü herhangi dosta, yaralı, gariban, dul, yetim, hasta, yıllar, aylar, günler erirken yasta, yer gök bayram dedi, ağzını açtı adam, bayram dedi, evinden kaçtı. Ana, bu bayram mı? Aman çok ayıp. Çocukken gördüğüm bayramlar hani? Mübarek elleri öpüp koklayıp yüzüme sürdüğüm bayramlar hani? Hani ya o özlem, hani ya o tat? Ne dışım kaygısız, ne içim rahat. Haftalar öncesi her gün, her saat babamdan sorduğum bayramlar hani? Nur yağan geceler, gündüzler nerede? Neşe paylaştığım öküzler nerede? Dost yollar, dost evler, dost yüzler nerede? Huzura erdiğim bayramlar hani? Kar çiçeğim solmuş kar yatağında, can verir ırmağın dar yatağında. Arife gecesi yer yatağında, üstüme serdiğim bayramlar hani? Bayram demek takvimdeki yazı mı? Bayram hasret, bayram ağrı sızı mı? Açıp yüreğimi, yağmur gözümü, özüne girdiğim bayramlar hani?
Bayram af günüdür, barış günüdür. Bayramlar rahmete giriş günüdür. Bayram hak menzile varış günüdür. Gönlümü verdiğim bayramlar hani?